Sevgili danışanlarım, son günlerde lekeli ciltler için cilt bakım rutini soruyorsunuz. Ne yazık ki eczanemizde çok yoğun bir boşluk bulup tam ayrıntılı video çekemiyorum. Ama size gene de kilit bilgiler vereceğim. Profesyonel bir leke bakım serisinden, cilt bakım rutininden bahsedeceğim. Markamızın adı Bioderma. Bioderma'nın PigmentBio serisi tamamen lekeli ciltlere özel bir seridir. Şimdi lekeli ciltler mutlaka cildi aydınlatıcı, hafif peeling özellikli olan, hafif böyle pürüzsüzleştirici, çok güzel bir temizleyici olan PigmentBio Foaming kremle yıkayacak. Bu böyle kremsi bir yapısı var. İçinde pütürler var. Hani peeling dediğimiz granüller, kum tanecikleri gibi, kumdan bile ince. Özellikle burun kenarına, çeneye, alına bastırarak da kullanabilirsiniz. Cildi ıslatıyorsunuz, bir pompa alıyorsunuz, köpürtüyorsunuz, biraz ovalıyorsunuz, bol suyla yıkıyorsunuz. Bu temizleyiciyle yıkadıktan sonra PigmentBio Daily Care SPF 50, yani hem koruma hem açıcı özelliği olan çok güzel bir gündüz bakım kremidir. Yanında da akşamları kullanacağınız PigmentBio Night Renewal. Yani pratik olarak sabah yıkayıp bu kremi süreceksiniz. Akşam yıkayıp bu kremi süreceksiniz. Bu Pigment Bio'nun özelliği Lumi Renewal denilen çok özel bir teknoloji var. Lekeyi baskılamakta ve açmakta kullandığı. Aynı zamanda içinde A, AH, BH, E vitamini, C vitamini ve vitamin P, PP var. Şimdi normalde lekeli ciltler yıkıyor, sürüyor, yıkıyor, sürüyor. Ancak leke çok koyuysa, çok kahverengi ise o zaman size konsantre, taze C vitamininden bahsedeceğim. Bu C vitamini diğer C vitaminleri gibi değil. Biliyorsunuz C vitamini hani elmayı kesince nasıl oksitleniyor, havadaki oksijenle kararıyorsa C vitamini de çabuk bozulur. Bu C vitamini şöyle serum şeklinde şöyle göstereceğim. Tepesinde bazı demir ilaçlarından bazı bayanlar bilir. Toz şeklinde C vitamini var. Tepeyi basıyorsunuz, açıyorsunuz. Önce çalkalıyorsunuz, açıyorsunuz. Tepeyi basıyorsunuz. Tepedeki toz C vitamini sıvıya karışıyor. Çalkalıyorsunuz. Öyle kullanılıyor. Yani son derece stabil, saf ve toz şeklinde taze C vitaminidir. Bu çok koyu ciltlerde kullanacaksınız. Hani çok koyu kahve varsa diyelim ki gündüz kremi sürdünüz, altına bu serumu, gece kremi sürdünüz, yine aynı serumu kullanıyorsunuz. Ama çok koyu kahverengi lekelerim yok, sadece biraz lekelenme var diyorsanız kullanabileceğiniz en basit, en sade ve en iyi sonuç verecek cilt bakım rutinidir. Denemenizi herkese tavsiye ederim. Çok teşekkür ederim bizi dinlediğiniz için. Eczanemizden herkese sağlıklı ve keyifli günler diliyorum. Hoşça kalın.